Selamlar olsun arkadaşlar. Bakalım ya. Hepiniz hoş geldiniz. Bilmiyorum, böyle bir denemek istedim. Yeni bir tarz olsun istedim arkadaşlar. Tam uydu mu böyle, yapabildim mi, becerdim mi bilmiyorum ama olsun, geçelim orayı. Arkadaşlar bugün konuğumuz, bugün yani daha doğrusu bu yıl 3. müzik videomuza geliyoruz arkadaşlar. Ve bugünkü konuğumuz İsmail Ahıskalı abimiz arkadaşlar. Kendisini çok severim. Çok iyi, dürüst, yani yüreği güzel bir abimiz. Sabahtan akşama kadar işi gücü sadece müzik arkadaşlar. Gerçekten belki çoğunuz bilirsiniz veya bilmeyenler için de eskiden yani bayağı oluyor. Yani yeteneksizsiniz de abimiz, bilmiyorum yalan mı olmasın, üçüncü mü olduydu öyle bir şey yani finala kadar gelmişti galiba, bilmiyorum, orada yanlış bir şey söylemeyeyim, hafızam yani orada tam hatırlamıyorum arkadaşlar. O yüzden yani yanlış bir şey demektense bir şey dememek daha iyi, doğrudur diye düşünüyorum arkadaşlar, değil mi? Evet arkadaşlar, Ahıska burada abi bana yazmıştı WhatsApp'te ve bir okuyayım arkadaşlar. Söyledi ki bu müzik düğün, hani oyun havası arkadaşlar. Ve şarkı Ahıska Kafkasya yöresi bir şarkı. Söz müzik benim diyor İsmail Ahıskalı abimiz. Zaten bütün yaptığı şarkılar ona ait tabii ki yani. Her şey kendisi yapıyor. Altyapı ve müzik arkadaşlar gerçekten helal olsun. Müziği seven insanlar da tabii ki burada benim kanalda yer alsın isterim yani. Çünkü ben de müzik seviyorum ve buraya gelen kişiler de tıklayan benim kanalı, bu videoyu, onlar da müzik sevenler. Ve burada işte bir araya geldik arkadaşlar. Bir aileyiz işte yani. Beraber olalım arkadaşlar. Evet, daha ne diyebilirim? İsmail Ahıskalı yani %80 faiz Ahıska türküleri tanır. Eyvallah abi. İşte Ahıska yöresi şarkılarına da yer yeri. Eyvallah abi. Eyvallah işte. Arkadaşlar işte birkaç şeyler vardı. Onları tam bilmiyordum. Abi sağ olsun. Zamanını bana biraz ayırdı ve birkaç şeyler bana öğretti yani. Sağ olasın abi. Teşekkürler. Ellerini öperim. Ve başlayalım. Gelelim direktmen müziğimize, değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım. Hazır mısınız arkadaşlar?
Beni tanıyan biliyor ne geliyor. Arkadaşlar böyle daha ilhamlı oluyor. Anlatabiliyor muyum? Bilmiyorum, böyle ayrı bir lezzet katıyor arkadaşlar. Mesela çorba yersiniz ya yani. Çorbada böyle tadı eksik. İnsan ne yapar? Yani bir şey alır değil mi? Yani tuz falan biraz ekler üzerine. İşte benim de tuzum, şekerim bu arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım. Böyle daha profesyonel oluyor. İşimizi güzel yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Hadi. Action. Tamam. Şimdi başlayabiliriz.
Yol verin oynasın bacı kardeşler, uzaktan yakından gelen kohumlar. Yol verin oynasın bacı kardeşler, uzaktan yakından gelen kohumlar. Kabul olsun bugün kalpten dualar. Kabul olsun bugün kalpten dualar. Oynasın bu toyda bibi halalar. Oynasın bu toyda bibi halalar. Gelin bele oynayak bu toy mübarek olsun. Oynamaya doymayak bey gelin hoşbeht olsun.
Oynamaya doymayak yani. Oynamaya doymayak. Oynayalım. Arkadaşlar değil mi? Ne güzel. İnsan tabii ki dinlediği zaman hani şarkı böyle enerji dolu. Yani insan oynamak istiyor değil mi arkadaşlar? Tabii ki yani düğünde mesela en güzel gününüzü yaşıyorsunuz değil mi? Gelin ve damat, damat ve gelin. Onlar yani istemez mi oynamak arkadaşlar? Yani o gün insan oynamak istemiyorsa, yani oynamazsa hangi gün oynar ki? Anlatabiliyor muyum demek istediğim işte? Yani o yüzden böyle şarkılar da oynamak için böyle özel günler içindir arkadaşlar değil mi? Bugün de bir özel günü arkadaşlar. Çünkü İsmail abinin videosuna tepki yapıyorum. Benim kanalımda yer alacak. Devam.
Gelin bele oynayak bu toy mübarek olsun. Oynamaya doymayak bey gelin hoşbeht olsun.
Yani bak burada da ne fark ettim arkadaşlar? Serbest çalışma değil mi? Yani bak burada böyle freestyle diyorum arkadaşlar yani Messi mesela. Çünkü oradaki keyboard, o müzik instrument yani dışarıda serbest ve daha doğrusu yani geçiş videoların geçiş tarzlarını fark etmiştirsiniz diye düşünüyorum. Değişik değişik yerlerde videoyu çekmişler yani. Güzel. Yani videoyu hani sadece böyle nasıl söyleyeyim bir yerde çekmediler. Zaman harcadılar ve bir görüntü orada, bir görüntü orada, orada arkadaşlar yani güzel. Ve burada da görüyoruz ki demin gömlek, burada da biraz ceket, hava belki soğudu falan olabilir tabii ki. Üşütmesin, hasta olmazsa kimse hasta olmasın tabii ki arkadaşlar. Siz de öyle. Buradan abonelerime sesleniyorum. Siz de öyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin. Bana lazımsınız. Devam. Bak yine oraya bir giriş sarayım arkadaşlar ki siz de bir görünüz. Ama görmüştünüz diye düşünüyorum.
Ama ben yine de bir göstermiş olayım.
Gelin bele oynayak, bu toy mübarek olsun. Oynamaya doymayak, bey gelin hoşbeht olsun.
Buradan tabii ki o abilere de selamlar olsun. Onları da unutmayalım değil mi? Yani onların da emeğine sağlık tabii ki, yüreğine sağlıklar olsun. Ve onlara da mutluluklar dilerim tabii ki arkadaşlar. Devam.
Bismillah diyerek çıktılar yola. Maşallah diyelim beyle geline. Bismillah diyerek çıktılar yola. Maşallah diyelim beyle geline. Kalplerde kalmasın büyüyen yara. Kalplerde kalmasın büyüyen yara. Dua ile başlayak bu toy gününe. Dua ile başlayak bu toy gününe. Gelin bele oynayak, bu toy mübarek olsun. Oynamaya doymayak, bey gelin hoşbeht olsun. Gelin bele oynayak,
Ama helal olsun abimize değil mi? Yani ne güzel oynuyor abi. Biraz ben de bir taklidini edeyim. Böyle senin gibi becerebiliyor muyum bilmiyorum ki valla. Ben pek oynamayı böyle beceremiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum neden ama oynuyorum. Oynuyorum. Oynuyorum, oynayamıyorum ama devam oynayalım. Hani abi oynasın, beni seyredeyim.
bu toy mübarek olsun. Oynamaya doymayak, bey gelin hoşbeht olsun.
Oynayamıyorum diyorum, oynuyorum. Yani şarkı, melodi, müzik insanı oynatıyor arkadaşlar. Ne yapayım?
Bu toyda oynasın emi dayısı. Gözünüz aydın olsun ana babası. Bu toyda oynasın emi dayısı. Gözünüz aydın olsun ana babası. Sevinçten ağlar bugün gelin anası.
Ha, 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 ha.
Sevinçten ağlar bugün gelin anası. Yürekten geliyor arzu duası. Yürekten geliyor arzu duası. Gelin bele oynayak, bu toy mübarek olsun. Oynamaya doymayak, bey gelin hoşbeht olsun. Gelin bele oynayak, bu toy mübarek olsun. Oynamaya doymayak, bey gelin hoşbeht olsun.
Yani burada görüyorum ki demek oradaki kardeşimiz de yani sadece keyboard oynamıyor arkadaşlar. O müzik enstrümanının adı neydi arkadaşlar? Yani aklıma zurna mı diyiliyor ona arkadaşlar? Bilmiyorum. Galiba adı öyleydi diye düşünüyorum arkadaşlar. Demek istediğim yani bak burada kardeşimiz yetenekli. Bayağı enstrümanları çalıyor. Yani belki bundan hariç daha neler çalıyor bilmiyoruz yani, değil mi? Ama gördüğümüz şu ana kadar bize ne gösteriyor? İki tane çalıyor. Bence birkaç şeyler daha çalıyor diye düşünüyorum yani. Devam. <clears throat> Hey! Hey! Abimiz burada gerçekten padişahlar gibi dans ediyor abim. Eyvallah, inşallah bir günde benim de düğünümde böyle dans edersin yani. İnşallah. Devam. Yani gerçekten video enerji dolu arkadaşlar yani, değil mi? Yani video gerçekten yani sürprizlerle dolu. Demin keyboard çalıyor. Buradaki kardeşimiz zurna da aldı eline. Abimiz ne güzel oynuyor. Oradaki orkestra kardeşlerimizle, abilerimizle de yani video içinde halay çekiyorlar arkadaşlar. Yani her şey var, bakalım daha ne bekleyecek. Bakalım daha ne göreceğiz. Ha, ha. Yani gerçekten tam böyle bir oyun havası yani, değil mi arkadaşlar yani? İnsan gerçekten böyle yani oturamıyorum yerimde arkadaşlar. Ayağımı sallıyorum böyle veya kolumu böyle işte oynayasım geliyor. Hani oynayamadığım halde <laughs> oynayasım geliyor arkadaşlar. <laughs> Ne diyeyim? Devam. <laughs>
Hay maşallah. Ay can ay can. Haydi vur davula. Vur vur.
Bir şeyler oluyor arkadaşlar. Bir şeyler oluyor. Ne oluyor anlamadım. Vallahi abi böyle keşke ben de aranızda olsam, böyle karşılıklı falan acayip güzel olur yani. Oynayamıyorum ama bir şeyler yaparım yani, güzel görükür. Hallederiz. Problem değil, yaparım ben ya. Acaba diyorum yani bunu yapmadan önce nasıl diyeyim? Koreografını çizdiler mi acaba, yani düşündüler mi nasıl yapalım diye böyle dansı, yoksa böyle hani içten nasıl geliyorsa yani öyle mi dans ediyorlar? Yani yoksa ondan önce konuştular mı diye bunu düşünüyorum. İsmail abi nasıl olsa var cep telefonumda, ona bir yazarım. Böylece sorumu aklımda hani cevaplamış olur. Ne güzel. Ben de rahatça yatabilirim yani. <laughs> Tamam.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Vallahi helal olsun abi. Ağzına yüreğine sağlık. Oradaki kişilere de tabii ki teşekkür ederiz. Onlar da gelip zamanı verdiler. Yani videoda onlar da oynamak için, onlar da yani zaman ayırdılar kendilerine ve İsmail abiye ve böylece hep beraber güzel bir video yaptılar arkadaşlar. Bizlerle paylaştılar için, yani bizlerle paylaştılar için onlara da buradan selamlar olsun ve teşekkürler. Ve tabii ki onlar da iyilik, sağlık, mutluluklar dilerim. Evet arkadaşlar, inşallah hoşunuza gitmiştir video. Farklı bir tarz arkadaşlar. İsmail abi, yani İsmail Ahıskalı tanımıyorsanız bir internette kendinize bakınız, ismini verin arkadaşlar, oraya bir yazınız. Ve çok şarkıları var. Dinleyin. Dediğim gibi arkadaşlar, müzik seven bir abimiz. Müziğini, bestelerini, her şeyini kendisi yapıyor. Altyapı şarkıyı da hazırlıyor, parçasını, bestesini arkadaşlar. Ve ondan sonra çekim, her şeyini hazırlayıp bizlerle paylaşıyor arkadaşlar. Süper, bravo. Baştan sonuna kadar her şey kendisi. Ve sadece o yeteneği değil arkadaşlar. Zaten o da yetenek tabii ki ama ayrıca ondan daha çok yetenekleri var abimizin. Oyun, yani oyuncu arkadaşlar. Oyuncu demek istediğim oyuncu kabiliyeti de var abimizde. Bayağı müzik enstrümanları de çalıyor abimiz. Helal olsun. Dediğim gibi arkadaşlar, şimdi hepsini saysam bilmiyorum, aklıma gelmiyor. O yüzden dediğim gibi müzik seven bir abimiz. Kendisini ben de severim. O yüzden benim için ayrı bir gurur tabii ki benim kanalımda da yer alması. Sevindim. Daha ne diyebilirim arkadaşlar? Sonuçta jüri sizlersiniz. Notu siz veriyorsunuz arkadaşlar. Ve gidip kanalına ve müziklerini dinleyiniz. Notunuzu kendiniz verin arkadaşlar. Ben daha ne diyebilirim ki? Bu kadar dediğim galiba yetti diye düşünüyorum. Tabii ki daha fazla şeyler de söyleyebilirim ama videoyu kısaltmam lazım. Ve bütün güzellikler de inşallah daha güzel gelecek senelerde, aylarda daha da güzel videolar bizlerle paylaşın inşallah yani, değil mi arkadaşlar? Evet, bu kadar da Allah da size tabii ki iyilik, sağlık, mutluluk nasip eylesin. Annenize, babanıza, kardeşlerinize, herkese buradan selamlarım olsun. Mutluluklar da buradan ağır onlara gelsin inşallah. Bütün güzellikler onlara gelsin. Ve bu kadardı arkadaşlar. Video sonuna geldik. Daha ne diyeceğimi bilmiyorum.
<laughs> O yüzden bence Allah'a ısmarladık zamanı geldi. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi isterseniz tabii ki bir dahaki videoda yine beraber olalım. Buyur gel misafir ol bana. Kırayım yumurta mı sana? Yok. Ismarlayayım bir çay sana. Yapayım bir çay sana. Burada suyum var. Sana su verelim. Vesselam.